Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ben bu ben videodan önce iki tane görev yaptım. Bu ve e, savaş topuna yüzlük bir görev yaptım. Kaldı dört tane görev. E, sekiz maç kalan Barley'li oyna arkadaşlar. Böyle rahatsız etmeye basayım. Başka hangi görevler var? yüz bin puan hasar ve çift hesaplaşma modunda savaş. yüz altmış bin puan hasar ve kuşatma modunda savaş. yirmi dört düşman yok et, silah bölge modunda savaş. Kaç altını var? üç yüz. Arkadaşlar hatırlarsanız dün Surge çıkarmıştık arkadaşlar. Çok sevinmiştik. Gerçekten Surge'ü çok seviyorum. Kromatikten e, gizemli düştü arkadaşlar. Nedense artık. Keşke kromatikten gizemli düşmeseydi ya. Hmm. Yine on bir bin kupa yirmi yedi karakterim oldu. <coughs> Arkadaş öksürürken hapşırırken dirseğinizi öksürün hapşırın arkadaş. Bilim adamları söylüyor bunu. Ben yok böyle. Aa, bende de var ha. Surge. Bende de Surge var. E, Barley sekiz yüz elli vuruyor. dokuz yüz otuz beş vuruyor. bir dokuz yüz, bir dokuz yüz otuz beş vuruyor, bir sekiz yüz elli vuruyor. Nasıl bir şeydir ya? bin yirmi mi? Ha evet doğru ya. Yük alıyorum ya. Arkadaş yük e, nasıl bir şeydir Brawl Stars'ta? Yük e, karakterin e, hasarını ve canını arttırıyor arkadaşlar. O da tek hesaplaşma ve çift hesaplaşmada var o kadar. Hayır ölme. Arkadaşlar e, ben Stars'ın ikinci kanalı var arkadaşlar. Şu anda ben ikinci kanalda çekiyorum arkadaşlar. Bu kanalda abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olun, bildirimleri açın, like atın ve yorum yapmayı unutmayın. Bu videomda. Ay. Ay. Eh. Alsana Rico. Rico almıyor ki.
Hop, bir tane daha hasar verdi. Jacky bana yaklaşmasın. Oo. Hayır Rico arkadaşım öldü. Ama doğacak. Birisi var mı şurada? Yokmuş. Var mı şurada? Önce burada birisi vardı sakın. Aha! İki de boynumu. Rico süper gücünü kullan. Rico süper gücünü kullan. Oy, ölmemem lazım. İki vuruşta öldürür beni o. Ne diyelim ya? Your destinies. Bob's White. Vur. Vur. Hayat modu diye bir etkinlik geldi arkadaşlar. Orada da büyük diye bir şey var. Zaten benim karakter Ember efsane çok güçlü bir karakter. Aha. Yanlış. Yanlış. E git valla seni öldürürüm ha. Yine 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 emojiler geldi. O oyuna harita yapıcı geldi. İstediğiniz harita yapabiliyorsun ama sadece beş kere. O ya ama harita silmek de var. Yaptığınız haritayı da silebilirsiniz. Adını da koyabilirsiniz arkadaşlar. Adını koyabilir misiniz? Unuttum ya. Koyabiliyor muydum? Sürpriz. Sürpriz. Ben ölüyordum. Ölüyordum ha. Neyse bir çadır arkadaşım beklemek oldu. Ha, bekledim. Geldi. Tamam.
Allah. Eyvah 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 eyvah. En iyisi kaç, en iyisi kaç. Allah. Robot. Oh, bana gelmedi. Ortada kaldım. Wow. Beleşi. Ez bir sürü beleş al. Uh, kazandık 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 kazandık. Oh. Uh. Uh. <laughs> Bakalım. Nani. Oha. Nani. Bana çıksın da. Bana ne çıksın abi? Ben de nani istiyorum. Nani. Keşke elmas çekebilsem. Keşke. Ve beni yaklaştı. Kaç. Kaç. Hadi hadi yani hadi. Fintin skills. Aynısı. Oha. İkimizi de gebertti. İstediği kostümler de geldi. Yani karakter Amber da geldi. Oh. Hop. Geldim. Heh.
Allah! Mesela biz niye daldık? Fırnadı, fırnadı. Bu arada öyle konuşuyor. Ben ne yapayım? sekiz bit. Klasik sekiz bin alıyorsun lan. Paranızı niye kostüm harcıyorsunuz ya? Yine elmas biriktirin ya. Oo, bütün beleşler alamadık. O beleşler bizim olamadı. Ama Max'i öldürdüm. sekiz al o yükü aldı. Aferin sana sekiz. Hayır. Dynamike'ı öldürüyordu ya. Birisi var mı? Yok. Öf. Bir, bir hakkımızı yiyorsun ya. Aha. Evet arkadaşlar, bu videoma abone olup, abone olup like atmayı, yorum yapıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, güle güle ve bay bay.